Selamlar sevgili dostlar dostlar. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarının arası Frenk Benjamin oyun kanalında Prehistoric Kingdom serimize devam ediyoruz sevgili dostlar. Yeni update'imiz geldi. Update altının önce özelliklerine bakacağız. Daha sonra da oyunumuza geçeceğiz ve yeni dinozorumuzu, yeni kafesimizi yapılandırıyor olacağız. Öncelikli olarak güncellememize bir bakalım. Sevgili dostlar, hayvanlar kısmında muhtemelen dünya üzerinde yürüyen en büyük memeli olan Paraceratherium iki alternatif türü ile oyuna eklendi. Paraceratherium ile ilgili videomuzu açıklamanın sonunda da ekleyeceğim. Bunun haricinde bağış kutuları eklendi. Bu oyuna yeni eklenen bağış kutuları ile konukların doğrudan para bağışı yapmalarını sağlayan bir modül olarak burada var oluyor. Bunları stratejik olarak iyi puan alan sergilerin yakınındaki yüksek trafik alanlarına yerleştirmek, yani ziyaretçilerimizin yoğun alanı olduğu yerlere yerleştirmek daha fazla sayıda bağış yapılmasına yardımcı olacağı da belirtilmiş. Lakin bağış kutularının aylık kapasitesi de sınırlı olduğu belirtilmekle beraber bir kez doldurulduktan sonra konukların o kutuyu kullanamayacakları da söylenmiş. Ama üzülmek de yok. Her ayın sonunda bağış kutularında biriken para otomatik olarak tahsil edilecek ve bağış kutularına boşaltılacak. Ekonomik olarak işlevsel bulduğum aylık bağış kutuları ile park gelirlerinin potansiyelini de arttırabilir. Bence güzel bir eklenti olmuş. Yeni kayalar ve stil kısmına bakalım. Oyunun sanat ekibi oyunumuza varlıklarımızı daha iyi tamamlayacak şekilde tüm kayalarımızı yeniden yapılandırmış. Yosunlu, kumlu, karlı kayalar artık bu stillerde mevcut. Bu üç alt tabaka onları nasıl döndürürsek döndürelim veya öl- ölçeklendirelim, her zaman bu kayanın üst tarafında görecek şekilde ayarlanmış. Bu güzel. Oyunumuza girince zaten yeni kafes yapılandırmamızda da buna bakacağız sevgili dostlar. Ayrıyeten oyunumuza yeni mangrove ağaçları eklenmiş. Bataklıkta yaşayan hayvanlarımız için mükemmel arkadaş olan wetland, yani sulak alan biyomu için artık üç çeşit yeni mangrove ağacı var. Deinocheirus gibi wetland biyomunu seven hayvanların kafes reytingini artırmak ve çeşitlilik sağlamak için bu mangrove ağaçlarını da kullanabiliriz. Bunun haricinde yeni otomatik çim maskeleme özelliği gelmiş. Yiyecek tabloları, modüller, duvarlar, zeminler, çatı parçaları gibi çeşitli öğelerin yerleştirmesi sırasında biliyorsunuz çim maskelenmiyor ve biz bu zemini kum ya da kirli toprak ile kaplayıp bu çimi yok ediyorduk. Bu update sonrasında artık çevredeki çimler otomatik olarak maskelenecek ve bu işlevsellik sulak alanlarda da dahil olduğu söylenmiş. Şimdi bilinen sorunlar ve ek notlara bakalım. Bazı oyuncuların arazi tabanı yaparken yaşadığı F P S dropları şu anda araştırılıyormuş. Oyunun başlarında kilidi açık olan bazı açık olmaması gereken aslında kazı alanlarının kapatılması için çalışıyorlarmış. Kafese yerleştirildikten sonra bazı Paraceratheriumlar vücutlarını geçici olarak rahatsız edici derecede bükülerek yürüyorlarmış. Bunun üzerine bakıyorlarmış. Aynı davranış daha önce Dilophosaurus ve Scelidosaurus ile gözlenmiş. Bunun üzerinde de çalışıyorlar arkadaşlar sanıyorum ki. Bağış kutuları hala dengeli değilmiş ama bunun dengelenmesi üzerinde çalışıyorlarmış ve bununla alakalı topluluk geri bildirimlerini takip ediyorlarmış. Arkadaşlar ciddi bir topluluk geri bildirimine ilgili bir ekipleri var zannediyorum ki bu konuda çok başarılılar. Oyunculardan gelen geri bildirimleri değerlendiriyorlar. Konuyla alakalı ve bundan, bu konudan bağımsız herhangi bir sorun görüyorsanız da lütfen geri bildirim olarak bildirin. Çünkü bilin ki dikkate alınacaktır. Arkadaşlar bağış kutuları henüz renklendirilemiyormuş ama gelecekte bunu da ele alacaklarmış ve önümüzdeki haftalarda ekonomik iyileştirmeler için de çalışacaklarını söylemişler.
Şimdi tam yama notlarını zaten yukarıda da açıkladık. Biraz daha ben değişikliklere göz atmak istiyorum. Tam yama notlarını şurada es geçelim ve değişikliklere bakalım. Denge kısmında artık bitki örtüsü yoğunluğunun tüm biyomlarda dengeli ağaç alanı kaplayacağı belirtilmiş. Yani sevgili dostlar, biliyorsunuz bir kafesin içerisinde bir takım ağaçlar koyduğunuz zaman bir ağaç denge kısmı var. Bir ratingi var bunun. O, siz koydukça yükseliyor, ağaçları çıkardıkça da azalıyor ve bunun bir optimal değeri var. İçeride yaşayan, yani kafes içerisinde yaşayan dinozorunuz ya da memelinizin daha mutlu olmasını sağlayan bir optimal değer var. Bu optimal değer üzerindeki e, ayarlamanın daha dengeli olacağından bahsetmiş. Sürekli gelen kullanıcı geri bildirimlerinden sonra da gece uzunluğuna göre gün uzunluğunun süresi de arttırılmış. Hayvanlar kısmında artık hayvan gübresi boyutu dengelenmiş, daha küçük hayvanlar daha uygun gübre yığınını oluşturacaklar. Benzersiz hayvan türleri arasındaki değerlendirme fark, farklılıkları da yapılmış. Örneğin Tarbosaurus'un derecelendirmesi beş yıldızdan dört yıldıza, Edmontosaurus kuppikensis'in derecelendirmesi ise dört yıldızdan üç yıldıza düşürülmüş. Misafirlerle alakalı değişiklikler var sevgili dostlar. Birazcık da onlara bakacak olursak parkımızdaki tesislerin derecelendirmesi artık beş yıldızdan başlayacak ve ziyaretçilerimizin her birinin ihtiyaç kategorisinin aşamasına kırmızı, sarı, yeşil olmasına bağlı olarak bu yıldızlar kaybolacak. Yani düşecek ya da artacak. Puanı etkileyen her bir ziyaretçinin ihtiyaçlarının karşılanması ve buna tepkisi haliyle artık doğru orantılı olacak. Konuk ihtiyaç görselleri de ayarlanmış. Her şey yolundayken konuğumuzun ihtiyaç listesi yeşilken herhangi bir ihtiyacı karşılanmıyorsa ya da ihtiyaç konusunda sıkışmışsa bu durum kötüleşiyor. Binalar ve manzara üzerindeki değişikliklere bakacak olursak arazi üzerine konumlandırdığımız çalılıkları istiyorsak artık otomatikman yer zemini de temizlenecekmiş. Biliyorsunuz bunları koyduğumuz zaman arkadaşlar biyomuna bağlı olarak alt tarafında belli bir bölümdeki zemin değişebiliyordu. Artık bu zemin default olarak hangi pozisyondaysa ona geri döneceği söyleniyor. Bunu birazcık tabii oyuna girdiğimiz zaman bakarız. Oyuncuların da artık diğer taraftaki modülleri, öğeleri seçmek için bir habitat işaretçisine tıklayabilecekmiş. Ve bu işaretçinin kenarındaki modüler öğeleri seçmeye zorlaştıran bir seçim kenarı çözümlediklerini söylüyorlar ama bunun tam olarak ne olduğunu anlayamadım sevgili dostlar. Oyunda bir bakarız. Müzikle alakalı ufak tefek değişiklikler var. Karakter diyaloğu varken artık müzikte daha az ses kısılması olmuş ve tam ekran yönetim menülerinin olduğu bu ana menüde artık çalınan müzikte sonlanmayacakmış. Grafik kısmında çevresel yansılama, yansıma doğruluğu üzerinde bir takım düzeltmeler yapılmış. E, G U I yani arayüzde ise e, Nursery Holder'da görünen inkübasyon kapasitesi artık park çapındaki maksimum değeri doğru bir şekilde temsil ediyor denmiş. Tam olarak bu ne bilmiyorum ama sanıyorum soldaki açılan pencere şeklindeki inkübasyon penceresinden bahsediyor. Bunu oyun, girdi, oyun içine girdiğimizde zaten bakarız. Ee, Ve bir süre sonra devre dışı bıraktıktan sonra terraform eylemleri, araç ipuçları yeniden entegre edilmiş ve daha fazla e, kullanım işbirliği sağlanmış demiş ama bunun da ne olduğunu tam olarak anlayamadım sevgili dostlar. Eminim ki bununla alakalı bir bilgi de oyun içerisinde verilir ve bu konuyu da daha iyi anlarız. Bunların hepsinin haricinde arkadaşlar burada Steam sayfasında da genel geliştirmeler altında ve bug fixes altında da birçok şey var. Bunları da girip bakmanızı tavsiye ediyorum. Çok da fazla vakit geçirmeden ve sizlerin de canını sıkmadan artık Paraceratherium ile alakalı videomuzu da ekleyelim. Ondan sonra da Paraceratherium tankımızı, kafesimizi yapılandırmaya başlayalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Paraceratherium may look totally alien at first, but look again. You'll notice the resemblance to its modern relative, the rhinoceros. Although it lacks the large horns of keratin we expect from rhinos, the face of Paraceratherium still shares many features with them. Particularly noteworthy is that triangular upper lip.
Evet sevgili oyunsever dostlar, parkımızdayız. Her zamanki gibi sizinle beraberiz. Yeniden hoş geldiniz sevgili dostlar. Arkadaşlar şimdi bazı bir takım tabi değişiklikler, update'lerin üzerine oyunda e, artık enerji zorunluluğu var. Ve bazı yaptığınız binaların artık yollarla bağlantısı olma zorunluluğu var. Yani şu şekilde aslına bakarsanız yolla bağlantısı olduğunu farz ettiniz ve hatta misafirlerinizin içerisine girip gezmesine kadar yaptığı binalarda artık e, nedense böyle bir yol uyarısı var. Ben bu uyarıyı kaldıramadım ama bununla alakalı eminim bir geri bildirim yapmak gerekecektir. Bugünkü bölümümüzde arkadaşlar tabii ki de dinozorumuza odaklanacağız. Yeni dinozorumuz var. Öncelikli olarak oradan, o yüzden şuradan bir Pakistan bölgesindeki kazı alanında hemen bir, birincisini açalım. Şurada bir tane daha var arkadaşlar. Şunu da unlock edelim. Burada biraz daha açık renklisi var. Bir de şurada arkadaşlar Juxia diye bir tane var. Bu biraz daha sanırım arkadaşlar daha ufa saçları olan, bu yeleleri olan bir cinsi. Hepsini gözlemleyeceğiz sevgili dostlar. Ee, daha çok böyle bir e, çölle karışık e, normal çim olan bir biyom yap, yapılandırmayı planlıyorum. Umarım ki güzel, lezzetli, göze hoş gelen bir kafes yapılandırması yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar bayağı büyük bir park olduk tabi. Muhteşem büyük kafeslerimiz var. Hayvanlarımıza çok güzel alanlar sağladık. Çok güzel kafesler yaptık. Total refahları gerçekten yüzde seksenin hatta yüzde seksen beşin üzerinde bir total refah durumumuz var. Parkımız beş yıldızlı arkadaşlar. Ve gerçekten de gördüğünüz gibi para sürekli akıyor.
Daha tabi bunda eklemediğimiz bu donate merkezleri var. Bunları filan ekleyeceğiz sevgili dostlar ama tabi bunları şu anda bu bölümümüzde eklemeyeceğiz. Bu bölümümüzde biraz daha yeni dinozorumuza odaklanacağız. Daha sonraki ara bölümlerde bu tabii ki de park e, ziyaretçilerimizin ilgisini çekecek bu donate tarzı şeyleri e, yapılandırmaları da parkımıza ekleyeceğiz. Bakın burada Donation Box Large, Donation Box Medium ve Donation Box Small. Ne kadar para getirdiklerine dair bir şey yazmamış. Bunu anlayamadım açıkçası. O yüzden şu anda bilemiyorum. Şimdi sevgili dostlar, dinozorlarımızı bir öncelikli olarak üretelim. Bu arada e, bu güncelleme ve bundan önceki güncelleme ile beraber oyunca bir, oyunda bir F P S dropping fark ettim ben. Hala hazırda da ara ara gözlemliyorum. Bakın şurada yüklenme ekranında falan da fark etmişsinizdir. Bir F P S dropping var arkadaşlar. Bakın henüz daha bir gelemiyor, işte yüklenemiyor falan. Bakalım ihtiyaçlar aşağı yukarı aynı mı? Yok, hayır. İhtiyaçlar çok farklı arkadaşlar. Hmm. Ortak alan pek yok. Pekala. Şimdi bu böyle olmadı tabii. Hiç tahmin ettiğim gibi olmadı. Bunların hepsi farklı alanlar seviyorlarmış. Peki öncelikli olarak arkadaşlar <laughs> Cengiz'miş adı bu arada. Ee, Stiplets olana bakalım. Stiplet'te on altı bin metrekare on altı dönüm arazi üzerinde yüzde yetmiş beş exhibit crowding, yani e, kafesimizin kalabalığı yüzde yetmiş beşe kadar çıkabilir ki bu güzel bir şey. Bol ormanlık bir alan yapılandırabiliriz. Temperature henüz daha oyuna eklenmiş bir özellik değil arkadaşlar. Bunun üzerinde çalışmalarına devam ediyorlar. Bakalım bu ne zaman gelir bilmiyorum ama eklenmesi gerekiyor. Fence Security e, Strength gücü üç, yüksekliği dört metre olmalı. Biyomlar da arkadaşlar Desert ve Scrubland olarak belirtilmiş. on otuz arası bir forest, yüzde yirmi beşte su istiyor. Aslına bakarsanız forest ihtiyacı çok fazla değil. Onun yerine daha fazla böyle bir kayalıklar vesaireler koyabiliriz gibi geliyor. Birazcık da Lenticel'e bakalım. Lenticel çok koyu arkadaşlar. Siyaha yakın bir renkleri var. Bunlar günümüzün e, gergedanlarıyla birazcık da böyle arkadaşlar ata da benzeyen bir tipleri var. Böyle tam böyle hibrit bir model gibi. Ama daha çok zırhları açısından gergedanları bana daha andırdı. Sonuçta bunlar da memeli hayvanlar. Arkadaşlar Lenticel'de de on iki dönüm bir arazi üzerine yüzde elli exhibit crowding veriyor. üçe dört metre yine ama bu sefer plant biyomlarda bir farklılık var. Tropical ile yine scrubland. Forest bunda daha yoğun arkadaşlar. kırk beşe altmış beşe kadar varıyor. Ve su alışkanlığı da su isteği de yüz yirmi, yüzde yirmi beş olarak belirtilmiş. En küçük boydakiler ise sevgili dostlar Amber dedikleri bir, bir, bir buçuk dönüm arazi üzerinde bin beş yüz metrekarede yüzde yirmi beş exhibit crowding, üç büyüklüğünde, üç gücünde ve iki buçuk metre yüksekliğinde, e, kafes güvenliği istiyor. Tropik ve temperate biyomlarda yaşıyormuş. elliye yetmiş beş bol ormanlık alanlarda seviyorlarmış. Biraz daha suyu daha fazla seviyorlar.
Şimdi arkadaşlar ben birazcık şu şeylere odaklanmak istiyorum. Ee, şimdi bunları farklı farklı alanlara yapmak lazım. Biraz daha oyun bu konuda geliştiriyor kendini. O yüzden şunları bir terminate edelim. İstemeyerek de olsa bunları bir terminate edeceğim. Çünkü farklı kafesler yapılandırmamız gerekecek. Bunu anladık. Çünkü her ne kadar mesela T-Rex'te de bunun benzerini yapmıştık. Farklı farklı türlere farklı farklı alanlar yapmıştık. Fakat birbirlerini destekleyen biyomlarda aynı alana konumlandırabiliyoruz. Fakat bu hayvanda çok farklı biyomlar varmış. Biz biraz daha bunun için desert yapacağız. O yüzden şimdi bir desert biyomuna uygun bir kafes yapalım. Burasında yanına yakışır zaten. Evet sevgili dostlar, şimdi kafesimizi çevirdik. Bakalım alan olarak ne kadar olmuş. kırk iki bin metrekare. Fazlasıyla büyük bir alan zaten. Hayvanlarımızın rahat edebilmesi açısından böyle bir alan koymayı tercih ettik. Tabii ki de rahat rahat içerisinde hareket etsinler. Biz de rahat rahat içerisini doldurabilelim diye. Şimdi birazcık arkadaşlar, tabii yüksek hayvanlar oldukları için birazcık yüksekliğini ben azaltmak istiyorum. Şimdi birazcık hareketlendirelim. Şu hayvanlarımızın hemen hemen hepsi, hepsi bitirsin. Select all diyelim ve release diyelim. Bakalım. Şimdi öncelikle hemen bir dinozorlarımıza bir yakından bir göz atalım. Vallahi güzel gözüküyor arkadaşlar. Çok tatlı gözüküyorlar. Çok uysal tatlı hayvanlara benziyorlar. Şimdi sevgili dostlar, çöl yapılandırması yapacağımızdan bahsetmiştik. Dolayısıyla tabanımızı çöl olarak değiştireceğiz. Şuradan desert'a geleceğiz. Ve Desert biyomu demiştik arkadaşlar. Çoğunlukla kayayla buraları doldurmayı planlıyorduk. Dolayısıyla şuraya gelip modüler kısmından şurada bahsettikleri kayaları ben bir görmek istiyorum. Hmm, bir dakika. Bunu normal yapabiliyoruz. Üzeri yeşillik yapabiliyoruz ya da kum yapabiliyoruz ya da kar yapabiliyoruz. Tamam, güzel.
Evet arkadaşlar, yani an itibariyle fena bir kafes olmadı. Şu anda total refah kısmı yüzde seksen ikide ama birazcık da bunun kaynağı, yani çok fazla bitki sevmiyorlar ama çok da kötü bir yapılandırma da yapmak istemedim açıkçası. Yani çok fazla şey sevmiyorlar diye de bu yapılandırabileceğiniz şeyleri çok da kısa tutmak birazcık sizi de yoruyor açıkçası. Neyi nereye koyacağınızı şaşırıyorsunuz. O yüzden ben yüzde seksen ve üzeri refahsa iyi gözüyle bakıyorum genellikle. Şimdi birazcık da şuradan biraz daha bir değişik bitki koy-, koymak istiyorum. Şöyle aralara birazcık arttıracağım. Geçiş olarak şuralara böyle. Evet sevgili dostlar. Şimdi kafesimizi artık yapılandırdık. Fena olmadı bence. Ortaya bir dağ yapılandırdık. Şurada bir göl. Şurada bir ufak göl daha. Arada bir nehir yapılandırdık. Nehrin etrafında tropikal, e, çöl daha doğrusu ortamındaki vaha şeklinde e, buradaki palmiye ağaçlarından ve etrafında da kaktüsler yaptık. Dağın tepesine de şöyle güzel bir kayalık konumlandırdık. Etrafında da böyle küçük yine kaktüsvari bitkiler var. Cinslerini şu anda bilmiyorum. Bölümümüzü artık sonlandıracağız. Biliyorsunuz her zaman yaptığımız gibi. Şurada başlatalım. Dinozorumuzun bir tanesine şurada odaklanalım. Şunları kapatalım. Ve bunu izleyerek arkadaşlar bölümümüzü artık sonlandıralım. Evet.